Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrar bir kedi maması videosuyla beraberiz. Kedi mamalarını bu sefer hani karşılaştırma, kıyas gibi bir şey yapmayacağım. Sadece kedi maması önerilerini vereceğim size. Malum ekonomi ve değişen fiyatlardan bana en çok gelen soru işte düşük fiyatlı mama ne alabiliriz, orta fiyatlı mama ne alabiliriz, ne bileyim işte düşük kaliteye geçmeden ya da işte iyi kalite ama uygun fiyatlı ne önerirsin, sürekli böyle sorular geliyor. Ve inanın bu soruların cevabını bulmak benim için de çok zor. Çünkü eskiden daha yüksek kaliteli mamaları daha rahat fiyatlara alabiliyorken şu an inanın ben de 3 kedimle beraber her mama bittiğinde ne alsam ne alsam diye düşünüyorum ve işin içinden çıkamıyorum. Gerçekten uygun fiyatlı ve kaliteli mama bulmak çok zor. Tabii ayırdığınız bütçenize göre bu seçeceğiniz mamalar değişmekle beraber ben size birkaç tane öneri vereceğim. Hani böyle düşük fiyatlıdan yüksek fiyatlıya doğru bütçenize göre en iyi gördüğüm fiyat performans mamaları sizlere önereceğim. Şimdi <clears throat> bu mamalardan ilki MYSTİC Mama. MYSTİC Mama'yı ben daha önceki videolarımda da incelemesini ve analizlerini yapmıştım. Eğer dinlemek isterseniz yukarıda linklerini bırakmış olacağım. Orada MYSTİC Mama'yı anlatıyorum. Kısaca özet geçeyim. İçeriğinde gerçek et var. İçindekiler kısmı ve analiz oranları da gayet güzel bir mamaydı. Ben de kendi kedilerime birçok kez bu mamayı kullandım. Sadece yavru kedi mamalarının biraz ishal yaptığına ya da dışkıyı yumuşattığına dair söylentiler var. Benim kendi yavru kedim yoktu zaten. Yavru kedilerime kullanmadığım için bilmiyorum. Ama ben kendi kısır kedime kullandım MYSTİC mamayı. Herhangi bir sıkıntı görmedim. Şu anda da MYSTİC kedi maması kullanıyorum. Çünkü gerçekten 3 kedime mama yetiştirmek çok zor oluyor. O yüzden uygun fiyatlı ve içeriği güzel gözüken bir mama olarak MYSTİC tercih ediyorum. Şu anda MYSTİC 15 kilogramı 400 TL bandında satılıyor. Ben geçen gün 394 TL'ye aldım. 20 TL kuponum vardı. O şekilde aldım. Yani sizlere de öneririm. Eğer çok uygun fiyatlı bir şey arıyorsanız yavru kediler için olmasa da yetişkin kedilerde ve kısır kedilerde öneriyorum. Ben mamasında herhangi bir sorunla karşılaşmadım. İkinci mamamız FELİCİA. MYSTİC biraz daha yeni bir mama, yerli bir marka olduğu için ön yargıları olanlar var ya da kullanmak istemeyenler var. Tabii ki herkesin görüşüne saygı gösteriyoruz. O yüzden FELİCİA daha bilindik bir mama. İçeriği MYSTİC kadar güzel değil ama fena sayılmaz. İşte hani idare eder bir mama olarak karşımıza çıkıyor. 12 kilogramı da 480 TL bandından satılıyor. Yani içeriğinde gerçek somon eti değil, somon proteini var bunun mesela. Yani biz daha çok somon proteini yazısından çok işte taze et, gerçek et, kurutulmuş et gibi ibareler istiyoruz. Felicia'da bu yok ama fena değil. O yüzden tercih etmek isteyenlere Felicia'yı da öneriyorum. Üçüncü sırada MUTAMİN diye bir mama gördüm. Geçen videomda da ele almıştım. Mamayı hiç kullanmadım. Herhangi bir fikrim de yok. Eğer kullanmış olanlar varsa aşağıda yorumlarda belirtebilir. İçeriği de FELİCİA ile denk sayılır. Onun içeriğinde de somon proteini var. 12 kilogramı 490 civarında satılıyor. Bir de bunun 12 kilogramın yanında Somon yağı gibi bir şey de hediye ediyorlar. Satılan yerlerde hep öyle satılıyor. O yüzden biraz daha böyle avantajlıya gelmiş gibi oluyor. Burada somon yağı nasıl kullanılıyor henüz o konuda bir fikrim yok ama araştırıp öğrenirsem sizlerle paylaşırım. Yani denemek isteyenler için Mutamin Mama'yı da öneriyorum. Ama şey olarak öneriyorum. Hani uygun fiyatlı alınabilecek bir mama gibi durduğu için öneriyorum. Onun dışında hani böyle çok kullanmıştım, bilmiştim yok kesinlikle. Diğer bir mamaya geçersek de PUPA. PUPA mamayı ben köpek mamalarından biliyordum ama kediler için hiç kullanmadım ya da duymamıştım çok fazla. Hatta Pupa'nın yanlış hatırlamıyorsam üretimi de Eskişehir'de. Hatta belki PUPA markasıyla bir gün görüşür, anlaşırım. Onların da işte fabrikasını gezme fırsatım olur falan gibi böyle bir planlarım da vardı. Yıllardır var aklımda. Ama hani henüz mamalarıyla ilgili ben kullanmadım, denemedim, bilmiyorum, bir şey diyemem. Ama genel olarak içeriğine baktığımızda güzel sayılabilecek, hani fiyat performans olarak iyi sayılabilecek bir mama olarak karşımıza çıkıyor. PUPA markanın içeriğine baktığımızda da bunun detaylı incelemesini daha önce yapmamıştım. Şöyle göz attığım kadarıyla hemen söyleyeyim. İçeriğinde kurutulmuş somon ibaresi var. Yani somon proteini falan yazmıyor. Kurutulmuş somon yazdığı için ben bunun et olduğunu düşünüyorum. Öyle değerlendirdiğimde de gayet güzel bir içeriğe sahip olmuş oluyor. Analiz oranları da fena değildi. Ben hani hepsine bakarken şöyle bir göz attım ama videolarım çok uzuyor diye ve çok kafanız karışıyor diye şu anda sadece özet bilgi geçip hani fiyat performans benim hoşuma giden mamaları size tavsiye ediyorum. Genelde de benden zaten böyle net bilgi isteyen çok kişi oluyor. Bu videoyu onlar için çekiyorum. Daha sonra belki detaylı incelemeleri yine yaparız. Pupa'nın da 15 kilogramı 520 TL bandından satılıyor. Bence tercih edilebilir bir mama. Hatta ben de mamamı almış bulundum. Belki bir sonraki mamada Pupa'yı da deneyebilirim. Ya da belki bana PUPA mama göndermek ister falan. Buradan PUPA üreticilerine diyormuşum. Neyse, geçiyorum. Beşinci mamamız ProChoice'la devam edelim. ProChoice benim eskiden kullandığım bir mamaydı. Evet, fena değil. Bilindik bir marka olması da güzel ama içeriği çok çok da iyi sayılmaz. Hani böyle gerçek et falan onun içinde de yok. Evet, içeriği çok iyi değil ama kimisi böyle işte bilindik bir marka olsun istiyor. Yani bana orta fiyatlı ama hani iyi bir şey olsun, iyi bir marka olsun, bilindik bir marka olsun falan gibi düşünceler oluyor. Öyle kişiler için de ProChoice'u önerebilirim. Evet, bilindik bir marka, ben de kullandım. Herhangi bir sakıncasını da görmedim. Ama içeriği çok çok da iyi diyemeyeceğim. Hani orta falan diyebileceğimiz bir mama olarak karşımıza çıkıyor. 15 kilogramı da 540 TL'den satılıyor ProChoice'un. Yani kullanmak isteyenlere önerebileceğim fiyat performans mamalardan biri. Şimdi BOZİTA mama ile devam edelim. BOZİTA benim çok denemek istediğim bir mama. Bir türlü fırsat olmadı. Yani ya bütçem uymadı ya da işte daha kaliteli mamaları daha uygun fiyata bulduğum için Bozita'ya bir türlü fırsat veremedim. Aklımdaki bir mama 10 kilogramı 600 TL bandından satılıyor. Daha önceki videolarımda Bozita'yı incelemiştim. Hani çok dört dörtlük mükemmel bir mama diyemeyeceğim ama içeriği gayet güzel bir mama, kullanılabilir bir mama.
Yanlış hatırlamıyorsam da İsveç markasıydı ama İsviçre'de olabilir çünkü ikisini sürekli karıştırıyorum. Neyse yani güzel, bilindik, hoş bir ülkenin markası olduğu için de belki kullanmak isteyebilirsiniz. O yüzden Bozita'yı da kesinlikle öneriyorum. Yani denemek isteyenler varsa 10 kilogram 600 TL'den bence tercih edilebilir bir mama olarak karşımıza çıkıyor. 7. sırada yine çok bilindik bir mama markasıyla beraberiz. PROPLAN. PROPLAN hani yine çok mükemmel, harika, %100 çok böyle beğendiğim bir içerik var diyemeyeceğim. Ama yine de içeriğinde gerçek et olması benim sevdiğim bir şey. Bozita'nın da içeriğinde gerçek et vardı bu arada. Proplan'ın içeriğinde de gerçek et var. Bunun yanı sıra bilindik bir marka olması çok güzel. PROPLAN kullanan kedilerde de herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadığım için, yani çevremde kullanan kişilerde de herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadığım için Proplan'ı da sizlere gönül rahatlığıyla öneriyorum. Yani fiyat performans maması olarak böyle bütçesi biraz daha yüksek olanlara Proplan'ı öneririm. Bunun da 10 kilogramı 660 TL bandından satılıyor. Denemek isterseniz deneyebilirsiniz. 8. mamamız EXCLUSION Mama. EXCLUSION Mama piyasaya yeni girmiş bir mama. Bu mamayı geçen ay değil önceki aldığımda sanırım ben de aldım ve yeni girdiği için piyasaya çok uygun bir fiyatı vardı. Ya da bilmiyorum, ben önerdiğim için siz saldırıyorsunuz sonra artık fiyatlarım artıyor bilmiyorum. Yani bu sefer ND ile aynı fiyata geldiği için ben EXCLUSION alamadım, almadım yani. Ama memnun kalmıştım. Genel olarak pek bir şikayetim yoktu EXCLUSION mamadan. Eğer size uygun fiyatlı gelirse böyle indirimde falan görürseniz bence tercih edilebilir bir mama. Şu anda 12 kilogramı 750 TL'den satılıyor. Yani yaklaşık olarak söylüyorum. İçeriği de gayet güzel bir içeriğe sahip denilebilirdi. Benim çok hoşuma gitmişti. Yani sempatik de geldi bana mama. Kullandım, bir sıkıntı da görmedim. İçeriği de hoş. O yüzden Exclusion'ı da kullanmak isteyenlere öneririm. Biraz daha bilindik mamalara geldiğimizde HİLLS karşımıza çıkıyor. Hills'in de 10 kilogramı yine 780 TL bandından falan satılıyor. Tabii her çeşitler için söylemiyorum bunu. Ben bulduğum bu uygun çeşitlerini size aşağıya link olarak ekleyeceğim. HİLLS gerçekten veterinerlerin de tercih ettiği bir mama. Ama hani içeriği bence çok çok iyi bir mama değil. Genelde HİLLS, Royal Canin falan böyle içeriği çok iyi olmasa da kullanılan kedilerde çok fazla sağlık sorunu görülmemiş mamalar ve veterinerlerin tercih ettiği, anlaşmalı olduğu mamalar. O yüzden hani böyle bilindik, çok önerilen ya da işte böyle bu ne denir bu mamalara, böyle tabulaşmış mı diyeyim? Sabittir yani, o değişmez. Bir mama sorsanız yani herkes Royal Canin ya da HİLLS der. Yani veterinere gittiğinizde Royal Canin ya da HİLLS der %80. O yüzden böyle bir mama isteyenlere de HİLLS önerebilirim. 10 kilogramı da 770 TL bandından fena sayılmaz. İçeriği dediğim gibi benim çok beğendiğim bir içerik değil. Ama HİLLS olsun bizim olsun diyenler için buraya koymuş oldum bu mamayı da. Hills'ten sonra tabii ki de benim göz bebeğim ve birçok gerçek kedi severlerin tercih ettiği mama ND mama. ND mükemmel bir mama. İçeriği çok güzel. Gerçi eskiden çok çok daha güzeldi. Bilmiyorum ekonomik şeylerden dolayı mı içeriğini değiştirdiler ya da başka bir şeyden dolayı mı? Eskiden %100 içeriği gerçek etten oluşurken şimdi birazcık et, birazcık et proteininden oluşuyor içeriği. İçeriği bence hala birçok mamaya göre çok çok daha iyi. Gerçekten ND'yi ben çok severek Kullanıyordum, kullanmak da istiyorum ama artık alamıyorum. Ha mesela benim gibi böyle ND severler varsa ya da işte ben çocuğuma ille de kaliteli mama kullanmak istiyorum diyenler varsa onlara ND öneririm. Ama ben ND alamıyorum diyorsanız da ben mesela çoğunlukla şey yapıyorum. ND ve MYSTİC alıyorum. İkisini karıştırarak veriyorum. MYSTİC yerli bir mama, böyle soru işaretleriniz olabilir. Benim de başta öyleydi ama herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadım. ND'de bilindik, hani böyle yıllardır var olan güzel içeriğe sahip bir mama. O yüzden hem ND hem MYSTİC alıp ikisini karıştırıp kullanmak böyle hem fiyatı dengeliyor hem de gayet güzel bir içeriğe sahip mama elde etmiş oluyorum. Ben çoğunlukla böyle kullanmayı tercih ediyorum ama işte bütçem olmadığında sadece MYSTİC kullanıyorum ya da mesela önceki ay sadece EXCLUSION kullanmıştım. Biraz o an hangi mama indirimdeyse fiyatına göre değişiyor tercih ettiklerim. Ki normalde de mamaları değiştirerek kullanma taraftarıyım. Bunu önceki videolarımda da belirtmiştim. Aslında çok sık mama değiştirmemek gerek. Yani en azından 2 ayda bir değiştirmenin çok sağlıklı olduğunu düşünmesem de böyle uygun fiyatlı gördükçe belki farklı mamaları size geçiş yapabilirsiniz. ND'nin de şu an 10 kilogramı 830 TL bandında, en uygun olanları bunlar tabii. 1000 liraların üstüne çıkmaya başladı artık ND. ND canım ND ama maalesef alamıyorum. Belki bana ND sponsor olmak <laughs> isteyen varsa hemen aşağıya adresimi bırakabilirim diyormuşum. Şaka tabii ki. Ama yine de sponsor olmak <laughs> isterseniz olabilirsiniz. Bu şaka değildi. Ama aşağıya adresimi bırakmıyorum. 11. mamamız BRİT Care mama ile devam ediyorum. BRİT Care benim yine çok severek kullandığım bir mamaydı. Ben Brit Care'in BRİT Care Crazy vardı. Yavru kedilerim için onu kullanmıştım yavruluk sürecinde ve gayet memnundum. Sadece gerçekten kakaları biraz fazla kokuyordu. Bu da içerindeki yüksek proteinden diye düşünüyorum. Genel olarak güzel bir mama olmakla beraber şu anda fiyatı onun da çok yükseldi. 7 kilogramı şu anda 530 TL bandından satılıyor. Hani böyle 7 kilogram 530 TL olunca sanki 10 kilogram 700, 800, 800. 10 kilogramı 800 TL'ye ND almak daha mantıklıymış gibi de oluyor. Bilemiyorum gerçi. Yani BRİT Care'in de içeriği gayet güzel. Yani ND ile eşdeğer gibi görüyorum. Ben ND'nin sanki bir tık daha ön planda ama ND daha böyle kalıplaşmış. Az önce aradığım <laughs> kelime kalıplaşmıştı tam olarak. Neyse. ND daha böyle kalıplaşmış olduğu için bilmiyorum, belki de öyledir. Neyse, eğer kullanmak istiyorsanız, ND istemiyorsanız kesinlikle Brit Care'i öneriyorum. Brit Care'in ben mamalarını, çeşitlerini çok beğeniyorum. Özellikle bu iki aşağıya linkini bırakacağım çeşitini beğeniyorum, tavsiye de ediyorum. Sizlere bugün en iyi 10 mama artı bir bonus önerdim. Brit Care'i bonus olarak sayabiliriz. Yani aslında BRİT Care hangi mamayı isterseniz onu bonus <laughs> sayabilirsiniz, fark etmez. Ama ben en sevdiğim, en çok hoşuma giden 10 tane mamayı sizlere bugün önerdim. 400 TL bandından 850 TL bandına kadar 10 tane mama önerdim size. Biraz bu bütçenize bağlı seçim yapmak. Bana hani hangisi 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 direkt hangisi diye soru geliyor. Yani ben şimdi hangisi diyorsun? Al ND diyeceğim.
Alamayacaksın. Ya da işte ne bileyim hangisi diyorsun, ben sana diyeceğim ki git MYSTİC al o zaman diyeceğim. İşte yerli mama istemiyorum diyeceksin. Ya da diyeceğim ki FELİCİA al diyeceğim. Daha pahalısı, daha iyisi varsa onu söyleyeceksin. Yani ben bunu bilemem. O yüzden direkt olarak mama önermiyorum. Önermeyi de çok sevmiyorum. Bir de yani direkt ben şimdi diyeceğim ki ND al, sonra ND ne bileyim alerji yapacak kedisine. Senin yüzünden olduğu gibi bir şeyle karşılaşmak da istemiyorum. O yüzden ben buraya içeriği hoşuma giden, çoğunlukla zaten kullandığım mamaları da ben kullandım, memnun kaldım ya da kullandım, memnun kalmadım gibi belirtiyorum. Buna göre sizin seçim yapmanız gerekiyor. Çok uzattım herhalde ama neyse, sonuç <laughs> olarak bağlıyorum. Sizlere her bütçeye uygun toplamda 10 tane mama saydım. Bütçenize göre mamayı seçmek tamamen size kalmış. Daha detaylı içerik incelemesine bakmak istiyorsanız yukarı linkleri bırakacağım. Ama onlar çok böyle ders niteliğinde olduğu için bazı kişilerin içini bayabiliyor. Önceden uyarmış olayım. Ya da hiç değilse açın mamaların içindekiler kısmını, bu kadar zor olmasa gerek. Gerçek et mi var içeriğinde yoksa et proteini mi var? Buna bakın. Önceliğimiz gerçek et olması. Bunun dışında da işte analiz değerleri, oranlar, bir sürü şey var, ıvır zıvır ama işte bunlara girince de video oluyor. Yarım saat sonra sıkılıyorsunuz. Bunlara girmiyorum. Alın size benden 10 tane mama önerisi. Gözünüz kapalı bunları seçin, beğenin, alın diyorum. Çok ciddiyim bu konuda. Neyse, başka bir mama videosunda görüşmek üzere ya da kum videosunda ya da saç videosunda, hiç bilemiyorum. Hepsi olabilir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. İsterseniz de katıl aboneliğiyle bana destek olabilirsiniz. Bana destek, bebişlerime destek <laughs> olmuş olursunuz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.